Bütün kadınlar kaçırıldıysa anneannenizin burada ne işi var?
Anneanneniz kadın değil mi yoksa?
Salak salak konuşma Sabri.
Bu kadın niye kaçırılmadı o zaman?
Kaçırılmadığına göre cadı olmalı bu kadın.
Evet cadı.
Evet yakalı.
Evet, hadi gidip yakalım onu.
Tahmin etmeliydim.
Benzine zam geldi, yapma Sabri.
Ya beyler beyler hop alo. Durun bir ya. Olayın farkında değil misiniz? Kadınlar yok kadınlar. Yani komple yoklar. Ne dırdır var ne bir şey. Yaptığımız hatalar için bizi eleştirecek kimse kalmadı.
Evet. Klozet kapağını indirmek zorunda değiliz.
Ben yatak odasında mangal yapacağım. Yıldız hayatta izin vermezdi.
Hem kadınlara niçin ihtiyacımız olsun ki? Onlarsız da çok güzel yaşayabiliriz.
Evet evet doğru. Kadınlarsız da yapabiliriz.
E bence de kadınsız hayat daha güzel, daha iyi.
Hiç onlara ihtiyacımız yok zaten. Hadi gidelim bence ya, gidelim gidelim hadi hadi.
Ütü yapmayı bilmiyorum.
Oğlumun adını değiştiremiyorum. Bu zaten benim oğlum değil ki.
Baba, yatak odası yanıyor.
Çevir köfteleri, çevir çevir.
<laughs> Kızlar nerede? Lütfen birileri benimle ilgilensin. Like atın, fotoğraflarımı beğenin lütfen.
Sıkıştım burada, yardım edin.
Tinder.